Yumuyor. Hadi yum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nereye saklanalım? Hocam bunlar bizi.
Sus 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 sus.
Bunlar bizi.
Sus sus. Ayaklarını çekil biraz. Ayaklarını böyle böyle.
Turan'ın ayaklarına çorap giy, ayaklarına.
Mahmut'u buldum.
<laughs> Tamam hadi sobeleyeceğim seni, kaç. Ya oğlum sobelesene. O sen oyunu mu bilmiyorsun? Aa, şimdi ben ebeyim arkadaşlar. Hadi yumuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağım solum sobe saklambaç nerede? Sobe.
Mahmut'u
Sobe.
bulmadım.
Yavaş.
Şimdi şey Mahmut'u Dikkat.
Mahmut'u dikkat edin bak.
Kaç bakayım. Mahmut'u da bulacağım.
Ha? Mahmut koşma anneciğim ya. Turan.
Sen sobelemesin, ben sobeleyim. Sobe.
Koşmayın anneciğim.
Evet şimdi sen yum.
Sobe, sobe, sobe.
Sen yum hadi. Tamam sen yum. Yum yum. Yum hadi.
1, 2, 3, 5,
Aa masa düşüyor. Masaya şey yapmayın, düşer.
6, 7, 9 ve 10.
9 10. Düşmeyesin, dikkat et. 9 10.
Sobe.
Ya bak dedim ben size masayı düşür diye.
Al. Şimdi Turan ebe. Turan ebe yum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Yavaş. Aldım özelliği.
Sobe.
Bir dakika Mahmut'um.
Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar bu kadar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik. Ve artık bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.